Uzaylı kara delik başlıyor.
Evet canlar, uzaylılar dünyaya geldi ve kara delikle tüm insanların hepsini yiyecek.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Aşırı tatlı, aşırı farklı bir oyun oynuyoruz. Bak şu kollar var ya, kollar. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Güya uzaylıların kollarıymış. Şimdi biz de ne yapıyoruz?
Yeah.
Koşuyoruz. Aa insan mı diyoruz, böyle koşuyoruz. İnsanlar da aa diyor. Aha, yakaladığımızı alıyoruz.
Ah, yakaladık. Aha.
Alıyoruz, onları gönderiyoruz.
Aha.
Hop hop, şurada fire rate varmış.
Sen de gel.
Vur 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 vur.
Ah.
Artık daha seri toplayacağım. Hop, kolumun birini de güçlendirdim. Bir sürü kolum oldu. Sizi de yiyeceğim.
Ah.
Şuradan bir range arttırayım var ya, uzaktan uzaktan toplayacağım.
Şu ablayı unuttun, ablayı.
Hop. Alırım.
<laughs>
Hiç önemli değil, uzaktan da olsa alırım canlar. Hepsini alırım.
Alırım.
Bu ne?
Abla vardı, yedik.
Şu an inanılmaz bir şey oldu.
Artık kollarımız pembe oldu.
Uzaylı uzaylı olarak canlar kollarımızı geliştirdik. Güzel, böyle böyle topluyoruz.
Çok iyi.
Hop.
Ay konsantre olamıyorum ya. Biz normalde raid isterdik bu kayan oyunlarda.
<laughs> Şu an aşırı böyle garip bir oyun yapmışlar canlar. Bence güzel. İnsanlar kaçıyor böyle. Ah, kol yapıyorum. Güzel, birleştireyim hop.
Ha, güçlendirebiliyorsun kollarını artık.
Tabii şu an ikinci seviye kolum var. Var ya, yakaladığım zaman tek hamlede yiyeceğim sizi. Aha, yakaladım.
Diye kaçıyorlar.
Şuradan bir hız alayım da bak. Nasıl seri seri yiyeceğim. İkişer ikişer yiyeceğim. Hop.
<laughs>
<laughs>
Öyle bağırıyorlar.
Buradan biraz da rate aldık canlar. Süper süper süper. Yakaladığım yerim.
Oo.
Valla ablacım ezileceğim. Sen ezilme diye ben şey yaptım ya. Seni her türlü yiyeceğim.
Yedin zaten.
Seni de yiyeceğim. Acıyacağımı sandıysan yanıldın. Kollarım var. Bir sürü kolum oldu şu an.
Çok çok vururuz biz.
Kaç kolum var bilmiyorum. Bayağı bir kolum var canlar ve kollar 2 level oldu. Gidebildiğim kadar ileriye gideceğim. En fazla 38 metre gidebilmişim.
Tamam.
Süper.
38 Kayseri plakasında kaldık.
Onu geçerim. Nasıl ya? Rate alacağım tabii ki. Bu oyunlarda temel bir mantık var.
Raid.
O da rate. Ama raid değil. Rate. Güzel. Bir tane daha ama kol yok ki ya. Bir yer açtım da bir tane daha, neyse.
Paran yok paran.
Param yok aynen bak. Range var, rate var. Sizi şöyle biraz uğraşır gibi yapacağım. Burada rate'a takılacağım. Sizi her türlü yerim.
Nyam.
Yavaş olanlar gidiyor. Bak hızlı olanları gördüm. Bazılar bir kaçıyor bir kaçıyor.
Nyam nyam.
Canlar sona kadar kaçtılar.
Aynen. Bu gözlüklü ve şişmanlar önce. <laughs>
Aynen aynen, arada kalanlar bak bazılar öyle bir kaçacak ki yakalama imkan yok. <laughs>
Oo, gelin buraya, sen de gel. Seni de alayım.
Şuradan bir rate alacağım canlar, bayağı bir diğerini bırakacağım. Sonuçta rate daha önemli.
Evet. Siz nereye gittiniz ya?
Bir sürü kişi yedim ya.
Nereye gittiniz ya?
Süper. Buradan da range alayım, ileriye doğru rahat bir şekilde vurabileyim. Şimdi zaten 38 metre gitmiştik. Bence bu bölümde çok rahat gideceğim. Baksana vuruşta indiriyorum.
Kaçanlar buraya mı gelmişler?
Kaçanlar buraya geliyor.
Burada bakalım.
Burada yiyoruz şimdi onlar. Evet geçtik. Kendi rekorumuzu kırdık. 50 mi? Aynen. Rekorumuz artık 50 de para çok az kazanıyoruz ya.
Evet ya, niye az para veriyorsunuz?
Benim bir taktik şeyim var. Acaba böyle sağ sol yaparak hepsini mi toplamaya çalışsam? Güzel. Bir kol daha ekledik.
Bence hayır.
Artık 4 kolumuz var da bunları mı birleştirsem acaba?
Mesela az kol ama 3 level. Hangisi mantıklı?
Deneyelim.
Bunu alamadık mesela. Yakala. Şey 3 levellik yakalayabilir mi? Güzel.
Hadi. Ama bu hiç fark etmiyor mu?
Şu an mesela ekstra kollar falan. Aa! İnek falan yakalayabiliyorum.
İnekler.
Seni yiyeceğim. Çok ağır, bunu yakalayamadım. Rate alırsam var ya yakalayacağım.
Oo, çok iyi.
Sen gidebilirsin siyah inekçik. Seni de yiyeyim. Giderken biraz kaçladım da boğa gibi nasıl kaçtı o öyle?
Önümüze geçiyor. <laughs> Önümüze geçti.
Güzel. Rate'i biraz arttıracağım canlar. İneklerin falan olması güzel. Demek ki ileride farklı şeyler göreceğiz.
Alamadık inekleri ya. Çok üzgünüm. İnekleri alamadık. Eksi
Bir de range'den de eksi aldık. Bence o kolumuzun fazla olması başlangıçta daha önemli, biliyor musun?
yani.
Güzel. Oradan da artı 8 rate aldık.
Neyse, tek kolun hoş olmadığını gördük.
Mesela şunu söylüyorum. Şöyle toplamak mantıklı. Artık yapmayın mesela.
Evet.
Toplayamıyorum. Burada 50'liği güzel canlar. 50'yi geçecek. Ay az farkla geçecektim.
7.
Bence kol alayım ya.
7'de kaldık.
Bence kol almak daha mantıklı.
Kol al.
Güzel güzel canlar. Kollarımızı arttıracağız ki daha fazla yapabilirim. Bak 2 tane daha kola ihtiyacım var.
Başka da vermiyor ya. Başka da vermiyor.
Şu an 3 kol ama biri şey level. 3 level. Güzel. Şurada arttır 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 arttır.
Dışk dışk.
Ay arttır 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 arttır. Arttırabildiğin kadar arttır. Rate nerede? Eksi 10 nedir ya?
Eksi 1'le.
Adama baksana, devasa adamlar falan yiyoruz, bilgisayar kastı.
Yalnız yedik. Yalnız yedik yani.
Güzel, 3 levellik bir kol daha alalım buradan. Şu an 2 tane 3 tane 3 levellik kolum var. Sizi yiyeceğim ya.
Yay.
İnsan yemek çok mu önemli mesela, onu bilmiyorum. Bayağı seri yiyorum şu an, bırakmadım kimseyi.
Evet.
Ama bazıları var o kadar hızlı kaçıyor ki inanamazsın.
Kaçtılar. Kaçtılar. Bizim speed'i de güçlendirmemiz lazım.
Tabii ki. Güzel. Fire rate.
2 gram 2 gramdır.
Şurayı var ya, şurayı kaç yaptı? 17 rate aldık. Ya şu baştakileri toplayacağım canlar, sonuçta para yani. Burayı da alacağım komple.
Çarptın.
Gittim oraya çarptım ya.
Aferin sana.
Ben bir tane alabiliyorsam kol alacağım canlar. Kol çok, çok önemli bence. En önemli kol yani. Rate'den sonra.
Yani çünkü bu artık ahtapot.
Güzel.
Değişik.
Ahtapot değiliz ya, uzaylıyız biz.
Uzaylı.
Şurada range'i mi arttırsam mesela?
Ya ahtapot gibi uzaylı yani.
Rate önemli de range'i mi arttırsam? Bak çünkü 30 yaptım, daha ileriye böyle vurabiliyorum artık. Burada mesela artı şuna odaklanacağım. İnek kardeşler çok kilolusunuz bir de sizi yiyemiyorum ki. Oo. Kurban bayram gibi bir şey oldu buralar.
Ya bir tanesini yedik.
De seni de yerim ya. Giderken birini daha yedik.
Oo, çok iyi.
Güzel. 3 levellik bir de kol aldık. Bilmiyorum, bunda bayağı ileriye gittik gibi canlar. Şu rate'i de arttırırsak 29 olarak arttırdık. Range'i de arttır.
Çok iyi. Evet.
Aşırı mı iyiyiz bu bölümde?
Bence çok iyi gittik.
Burada çarpmayalım.
Ama düzgün oyna.
Burada çarpmayalım. Şunları bir alayım. Daha sonrakilere karışmayacağım. Güzel. Burada 50'yi rahat bir şekilde geçmem lazım canlar. Rate aynen. 66 de geçer. Geçer geçer. Geçer.
Geç.
87 de geçer. Geçersin.
Geçti.
116'yı geçemezsin.
Kaldı. 16 ile.
Geçersin desem geçer miydi acaba ya?
<laughs> 16 ile kaldı.
Güzel, fena değildi canlar. Biz bayağı eğleniyoruz. Burada ne yapabiliyorum? Hayır dostum, bir dakika.
Çok pahalı ya.
Artı bir kol daha ekledim. Buraya alacağım mesela şimdi.
Ekledin de alamıyorum ki.
Ekledim de alamadım evet. Ama ekledim, param vardı. Range etkiler.
Geliyor.
Bu ne?
Arkadaşlar, kardeşler buraya sığınmışlar ama
Siz ben açar yerim ki. Açamadım.
yiyemedim. Demek ki tek sefer çarpma şeyin var.
Güzel. Speed'i arttırdık. Süper. Kapasiteyi falan arttıralım canlar. Yeni kollar alalım. Rate her zaman daha önemli.
Öyle bir daldım ki oyuna konuşamıyorum artık.
18 rate aldık. Evet. Şuradan kol alalım 4 level. 3 level de olur. Seni de yiyeceğim. Seni de yiyeceğim. Şuradan da hız yiyeceğim bir sürü.
Evet ya, biraz hızlanalım. Bu neye başladık?
Şu an hızlı olduğu zaman kollar daha şey gidiyor. Böyle hızlı hızlı hareket edebiliyor. Bence şu an bayağı iyiyiz. Baksana.
Evet. Bakalım nereye kadar gideceğiz.
Yani bu bölümde de bayağı yapacağımızı düşünüyorum canlar.
Bak çarpma bir yerlere lütfen.
Rahat alıyorum ya. Neyse burada bırakayım hadi. Para yeter. Bunda geçemez. O kadar iyi değil bunda. Bunda seriyiz canlar, güçlü değiliz. Bak 50 şeyi geçemeyecek. Buraya geçemeyecek.
Kaldık.
Acaba raid mi alsam diyordum. Hayır ya, bir tane kol alacağız. Bir tane kol eksiğimiz var. Yani 5 kolla başlamak çok avantajlı olacak.
Yani evet.
Ama alamıyoruz büyük ihtimalle. Paramız yetmiyor. Yetiyor mu? Yetiyormuş.
Yetiyor.
Güzel.
Şükür ki yetiyor.
Şu an 5 kollu olarak başladık canlar. Süperiz.
Kaçın!
Toplayabildiğin kadar topla ya. Güzel.
Hey, beni yedi!
Şurada rate'e vur dostum. Süper. Speed.
Aa, dedi biri.
Güzel. Hiç yoktan iyidir. Bu zarar vermiyor sanırım bize.
Ça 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 ça.
Burada mesela artı 2 kapasite alıyoruz. Yani bir sürü kol oluyoruz.
Ça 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 ça.
Güzel. Fire rate gördüğünüz üzere eksi 5 başlatıyor. Niye? Onlar da biliyor rate'in ne kadar önemli olduğunu.
İşte -5'lerle başlatıyor. Seni de yeriz aradan.
Güzel.
Arada kalacağım sana.
Fire rate 30 yaptık. Hepinizi yiyeceğiz. Seni yerim ya.
Oo.
Bak direkt yiyorum artık. O kadar iyiyim ki. Artı 2 kapasite daha aldık ve inanılmaz kolumuz var canlar.
Bari geride kaldınız. Kaldığınız yerde kalın. Gelmeyin.
Şu an 48'de rate aldık. Bilmiyorum, şu an aşırı iyiyiz. Range'imizi de bayağı arttırdık. Dümdüz bırakacağım. Hiç risk almayacağım.
Çok iyi.
Çünkü çok iyiyiz. 86'yı falan rahat geçmemiz lazım. Ama sanki böyle damage'imizde sıkıntı var gibi. Seri vuruyoruz da bak bir anda çok vuramıyoruz.
Evet.
Seri vuruyoruz, az az vuruyoruz.
Çünkü birlik.
87'ye geçemeyecek.
Hepsi birlik.
Aynen. O çok önemli.
Birle kalın.
Kollarımızı güçlendiremedik canlar.
Şimdi güçlendirmemiz lazım onları.
O zaman burada rate güçlendirmiyorum, kol güçlendiriyorum.
Kol.
Kolların güçlenmesi daha önemliymiş sanırım. Onu deneyelim. Yapabildiğimiz kadar güçlendirelim canlar kollarımızı.
Kol kası.
Artı bir tane daha alayım mesela. Bununla bunu güçlendireyim. Bununla bunu güçlendireyim. Bununla da bunu güçlendireyim.
Ya ama az kol oluyor işte.
Olsun, 4 levellik bir kolumuz olmuş olacak. Güçlü olacak.
Biraz önce 3 levelliği denedik de ne oldu?
Sanki daha iyiydik gibi ya.
Olmadığını gördün.
Ama 4 levellik vurdu. Araba yakalayacağım.
Bak eksi oldun işte.
Allah'ım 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 Allah'ım.
Yakalayamıyorsun.
Şuradan 4 levelliği alayım. O arabayı her türlü alır gibiyim. 2 tane 4 levelliğim var. Bak mesela şu an seri seri vuruyor mu? İnanılmaz vuracağım mesela. Artı 2 kapasite de aldım.
İnanılmaz da vurmuyor işte.
Nasıl inanılmaz? Bir bölümde görürsün. Bence kendi rekorumuzu rahat geçeceğiz.
Geçemeyeceğiz. Hadi bakalım.
Range'e vur ya, onu boş ver.
Ne oldu? Eksi aldın.
Eksi 4 range aldık ya. Neyse buradan rate alalım canlar, alabildiğimiz kadar. Fena değil, fena değil.
İnsanları da yemiyorsun artık. Sen çok değiştin ya.
Yani insanları yerim de şurada hız önemli mesela, güzel.
Sen çok değiştin.
Hız önemli, artık şeyimiz de var çünkü. Güzel güzel. Kollar ne kadar güçlüyse o kadar önemli. Range'ini de arttır. Süper. Bak tek tek atacağız. Yani bilmiyorum. Güçlü müyüz? Çok da güçlü değil gibiyiz ya.
Nani korona bu? Ne oldu?
Yani çok da etkili değilmiş herhalde. Burayı bile zor geçiyorduk. Heh, yine kaldık.
Bak kaldın.
O zaman kol mu alacağız?
Ya kol çok olsun. Bu kolları yavaş yavaş arttır. Sen bir iki tane iyi olsun. Olmuyor işte.
Alamıyorum mesela. Şu an yeni bir kol takamıyorum.
Evet.
Kolsuz kaldım.
Kaldır iki tane ile.
Güzel, bayağı fire rate alacağız. Bu rate önemli. İneklerle uğraşasın da hiç yok ya.
Niye ki acaba?
Bilmiyorum. Şu kol önemli mesela. 3 levellik kol verdi bize. Şuradan range alacağım canlar. Range mesela çok arttıramıyoruz. Bak gördün mü? Range arttırdığın zaman ileriye de kol atabiliyorsun. Ama çok arttıramadık. Sen de yiyeceğim, sen de yiyeceğim. İnsan yemekte bize ekstra kapasite veriyor mesela.
Gel önümüz.
Güzel.
Kaçma.
Bayağı da rate arttırdık. İnek kardeşler ne yapıyorsunuz burada?
İnekler.
Yiyebildiğim kadar da inek yiyeyim şöyle, lezzetli onlar.
İnek kardeş. İnek kardeş. Arada siz de yedik.
Güzel. Artı 3 kapasite aldık.
Hayırlı olsun.
Yani bir sürü de kolumuz var canlar yani. Artı 4 bir tane daha aldık. Neredeyse 5 alacağız.
Evet. Sonuna yaklaştık.
Bilmiyorum, bu bölümde de mesela iyi olduğumuzu düşünüyorum da belki de geçemeyeceğiz yine yani. Güzel.
Sen de gel. Sen de gel.
Rahat geçiyoruz gibi.
Gibi.
Yani 86'yı zorlarız canlar.
1, 2, 3, 4 vuruş.
Burayı zor. Hadi, aynı yerde yine kaldık.
Aynı yerde kaldık.
<laughs> Oyun çok tatlıydı. Biz bayağı eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.